Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar para harcayacağım. Yani para da kazanacağım, bir de para da harcayacağım. Arkadaşlar bunu bir takipçim dedi ki para harca. Ben de kabul ettim. O da benim aşkımıydı. Ben onu kabul ettim ve yapmaya çalıştım. Ama yazık ki ben gezintim kızın kıyafetini almak istiyorum. Ablam almış. Neyse arkadaşlar, videoyu uzatmadan hemen geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. İlk önce istiyorum ki etkinlik biletinden başlayayım. Oha. Bakın arkadaşlar, az kaldı ve on dörde çalıştım. Bakın arkadaşlar, ben bu on dördü istiyorum. Yani çok güzel şey. Az kaldı. Ben reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar hasta hasta da açıyorum. Okula da gitmedim çünkü hastayım. Bir şey olmaz ne ya? Allah kahretsin sizi. Allah belanızı versin sizi. Neyse. Az kaldı yine ulaşacağız. Tamam, bunu diyeceğim ki. Arkadaşlar olmuyor. Niye? Niye ya? Ha. Bunu beklemem. Çünkü video çok uzun sürecek. Ben de böyle kalacağım. Bunu yapıp geliyor ya. Arkadaşlar az kaldı. A <coughs> X. Bak çatı tak be arkadaşlar. Az kaldı. Arkadaşlar olmadı ya. Ben de çıkmış. üç yüz. Ablam dört yüz. O kaç. Bir cidden yapayım ben. İstiyorum ya. İstiyorum. Ne olur. Ne olur be. En, en az yer kaldı. Sonra ben senden hiçbir şey istemeyeceğim. Of, yine mi? Arkadaşlar oldu. Vay. Oha. Oo, bakacağım. Oy be be. Ne güzel. Ya çok güzel. <clears throat> Biraz çok güzel yani. Daha hiçbir şey söylemem. Uy. Çok güzeldi. Gezintiye çıkarken ben. Bunda da. Uy.
Huş. Abla. Abo. Bile çabukçadan toplayabiliriz bunları. Hediyeleri. Oy. Bak ben vallahi billahi bundan toplayacağım. Allah'ım da olsun and içiyorum. Tamam, bu bitti. Şimdi arkadaşlar bak ben bunu almak istiyorum. Çünkü bunun çıkmasını istiyorum. Veya bu. Tamam. Bu üçünü çıkmasını istiyorum. Daha hiçbir şey de demek istemiyorum. Bir de İnşallah çıkar. İnşallah. Bunlar olsun. Ah, izleyelim. <coughs> Vay. Ee, istediğim çıkmadı be. Allah öküz müsün? Keke de ne ya? Keke. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Hadi. Aa, yok yok. Evet. Arkadaşlar şimdi biz ne yapalım? Bir böyle cetvel kurdum. Ne yapsak? He. Arkadaşlar biz de dün yok o bir gün neler yaşandı onu anlatacağım. Ama şimdi anlatmak istiyorum çünkü çok heyecanlı bir şey. Ama suçlu benim. Biliyorsunuz ki ben deliyim. Ben deliyim. Neyse anlatıyorum. İlk önce arkadaşlar biz restorana gelmiştik. Okuldan çıktıktan sonra hasta hasta. Ben değilim hasta değilim. Ablam almıştık. Büyük annemiz de aparmaya karar verdi. Oradan da dostların annesi geldi. Sohbetleşti. Yemeğimizi yedik, kurtardık. Oyun yeri vardı. Ben dedim ki hadi oraya gidelim. Ablam kabul etti. Gördüm orada iki kız var.
İkiz, ikiz gibi görünüyordular ama değildiler. Oynuyordular. Bir uzanan kız ablama elemişti. Ve ablam bana şikayet etti. Ben de kıskandım. Ben kıskanmadım yani, kızgın oldum. Neden öyle çıkartıyor? Ve istemem. Ve şey arkadaşlar, da ben de afete koşmaya karar verdim. Rezil ol, olmak için. İlk, ilk defa da rezil oluyorum. Ablam da beni köle yapacakmış. Evet, köle yapacakmış. Onlar da dedi Afet şarkısı ne? Ben size anlatayım Afet şarkısı. Russell Bruno Mars çekti. Her yerden tanınıyor. Oturma. Git buradan. Hep. Da o da babasından konuştu. Daha ben de hiçbir şey söylemedim. Ablam da ki sen ne yaptın, sen ne yaptın? Ya çok kötü olmuştu. Rezil olduk sonra. Yani rezil olduk. Ben hepsi benim suçum oldu. Hepsi. Yani hepsi benim suçum. Özür dilerim. Ablam da toplamaya çalıştı. Diyorum ki toplama toplama. Diyor ki sen Cadılar Bayramı'nda yedi yüz kaç saat toplamıştın. Ben hiç beklemiyordum. O da bitti. Dedim ki later mı, yani geç mi? Diyor ki evet geç, later. Diyor ki bir şartla yapalım, yaparım. Kölem olacaksın. Diyorum ki ben ilk defa köle olmuşum senin için. Ne oldu? Para harcamak değil dedi. Ben de kabul ettim. Yani niye ki bütün gün onun kölesi oluyorum ben. Bütün gün. Bütün gün kölesi oluyorum. Daha ben de bunu kabul ettim. Daha kölesi olacağım. O bölümü de çekeceğiz. Dün ablam da Messi P K X'de oldu. Diyorum ki yer boşalt. Diyor ki tamam, onu da o kanal, o kanal başka gün çekeriz. Ben de kabul ettim ki çekeriz.
Yani böyle. Arkadaşlar şimdi biz para harcamaya gidiyoruz. Çatıyor mu? Bir bakalım. İnşallah çatır. Çatır. Çat. Nerede? Ya bu nerede bu eşek? Heh. Bak ben bunu istiyorum. Çok güzel. En çok ayakkabısı hoşuma gitti. Ya sabır da ya sabır. Gidelim para. Para alalım. Tik para alma. Bak bu kızdan nefret ediyorum. Arkadaş olma. İlk önce görevimiz şu, aşkım yazmış. Diyor ki Apple Watch'tan günlük aç ve çoklu şeyler izle veyahut veyahut sen ne yapıyorsan yap. Ben de onu kabul ettim. İlk önce ben yaptıklarımı yapacağım. Yok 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 yok. Çıkart bakayım. Kitabına göz at. Okey. Göz at. Hiçbir şey yok. Geldi. Abo. Bitti bu. üç yüz para veriyor sürekli de bu. Böyle de iki arkadaş takip et. Olur. Ya çok ama. Tamam. Neyse. Bakalım kaç takipçim var. elli yedi. Oha. Yok. Yok. Ben aa adını silmişim. Neyse. Kimi takip etsem Özgü T V'ni. Lan. Ben bunu yapıp geliyorum çünkü uzun video olmasın. Ay, kapatmadım mı? Bakın arkadaşlar bu Astro X'imiz dedi. Ki yapalım. O da benim. Yani hiç kimseye demeyin çünkü ben utanç üç.
Aa, bir tane aşkım vardı. Uf. Evet arkadaşlar. Şimdi ne var? Pizza mı yiyelim? Tamam. Yeni geldik. Uş. Geldik. Bu Champions ne alaka? O ne alaka? Geldik. Pizzacıdan iki pizza yiyeceğiz değil mi? üç, üç, bir, iki ve üç. yedi, yedi. Aa, geldi. Geldi. Ne? Yani fotoğraf beğendim ki. Tık. Yani iki fotoğraf beğenmek istemiyorum. Çünkü biliyorum ki çok ezik ezik şeyler paylaşıyorlar. Ben de onları sevmiyorum. Sevmiyorum yani. Ezik ezik şeyler paylaşıyorlar. Bu yüzden yapmıyorum. Bundan yapabildim ama paramız az oldu. Reklam izleyeceğim. Tamam. Hepsini yapacağım arkadaşlar. Hepsini, hepsini. Maalesef yapmam gerek. Neyse yapıp arkadaşlar olmuyor. Uf. Olmuyor. Neyse olması olsun. Cehennem. Neyse arkadaşlar, video uzatmayacağım. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.